Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evde e, vücut simli vücut spreyi yapacağız. E, annemin kırılan eyeliner'ı var arkadaşlar. Şöyle.
Highlighter.
Highlighter. E, bebek yağımız var. Bebek yağımıza highlighter'ı ekliyoruz arkadaşlar. Bizim bebek yağımız böyle yarım. E, iyice hepsini koyuyoruz arkadaşlar. Sonra da kullanmaya hazır oluyor çalkalayınca. İyice çalkalayacağız, çalkalayacağız ve simli vücut spreyimizi elde edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Şimdi bunu da ekleyeceğiz ve iyice karıştırmamız lazım sonunda. Arkadaşlar sonunda da sprey kutusuna koyabiliriz. İstiyoruz, istiyorsanız. E, genelde sprey kutusunda kullanmamız lazım bence. Evet arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Birinci şeyini. İkiyi de kapattık. Evet arkadaşlar, bu şekilde simli gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, iyice çalkalıyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsanız simli bir e, çok güzel simli bir e, yüzümüze e, uygulayacağımız bir eyeliner ve şeyimiz vardı. E, bunu sprey kutusuna koyuyoruz ve yüzümüze sıkıyoruz arkadaşlar. Çok güzel gördüğünüz üzere. Bakın arkadaşlar, parlak parlak gözüküyor. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu? Çok güzel arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, böyle simli. Hala.